Bir saniye. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz 11'in videosunu çekiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi ve arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi 8069 kupa aldım ve Larry ile Lawrie aldım ve o da yetmez gibi. Gittim ne aldım söyleyeyim mi? Larry ile Lawrie aldım arkadaşlar. Larry ile Lawrie söylemiştim. Dalga aldım arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Dalga aldım arkadaşlar. Dalga aldım. Bir de bana Leon çıkmıştı. Cordelius da vardı tabi. Arkadaşlar Nani var bu arada. Ve Edgar da çıktı bu arada. Edgar da bayağı güzel. Başka ne çıktı değişik? Bonnie çıktı. Sam falan var öyle. Böyle arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Knockout'a şöyle girelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada hayırlı hafta sonları, öyle söyleyeyim. Ve video 1 dakika olmuş. Öyle uzun bir konuşma mı yaptım ben ya? Aa. Bir saniye arkadaşlar ya. Bu ne? Neden böyle oldu? Bir saniye, bir saniye. Heh. Geldi internet. Ya ama demin yapıyordu abi ya. Çok güzel bir kamera. Ya abi ya. Ya kafana tüküreyim ya. Ya telefon internet şeyini uzağa koydum ya, ondan dolayı ya. Arkadaşlar bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'a şöyle tekrardan giriyorum. Çünkü demin internet gitti arkadaşlar ya. O yüzden. Aa, savaş hala devam mı ediyor? O adam yapmış bir tane. Öyle mi oğlum, daha yeni geldim. Ben bunları kazandırmam lazım. Video 2 dakika olmuş aga be. Hızlı geçiyor ha baya. Bakın bir Brawl Stars videosu çekiyoruz dakikalar. Geber geber. Ya internetine şey yapacağım ama ya. Tam yanında telefon duruyor ya. Tam yanında ya telefon. Kamera düşüyor ya. İnanamıyorum ya.
Arkadaşlar şöyle bu arada benim şu an açtığım karakter Byron ve baksanız o arkadaşlar 925 krediyle açtım böyle. Böyle buraya kadar geldi ve 180 elmasla hemen açabilirim. Ama 3 elmasım kaldı Larry'le Lowry aldığım için. Dog'u nasıl aldım diyorsanız arkadaşlar, Dog'u şeyle aldım arkadaşlar. Dog'u şeyden çıkmıştı arkadaşlar. Dog efsanevi Star Drop vermişti bana dükkandan. Öyle oldu arkadaşlar. Rütbesi de 5 şöyle gördüğünüz gibi. Yani efsanevi Star Drop verdi bana dükkandan Brawl Stars. Ondan da öyle böyle güzel bir karakter çıktı ki, öyle güzel bir karakter çıktı ki adı Dog. Ne diyorum oğlum ben? Zaten Dog'u nasıl çıkardığımı anlatıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle devam ediyoruz. Dog'la tabii ki. Size Dog'u da göstereyim. Hem Dog'u biraz yine bir tur oynayalım. Ya gel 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 gel. Uy, 2 dakikada bayağı hızlı hallettim. Bu arada arkadaşlar başkalarına ömür verebiliyorsunuz. Bakın şöyle sosisli sandviç, ya ne diyorum oğlum ya. Sosisli fırlattım. Turu da kazandık arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Oğlum daha çok güzel ya. Bir de 8000. Arkadaşlar bütün bu olanlar bugün oldu. Bugün bir Brawl Stars'a gireyim dedim. İlk önce Larry ile Lowry'yi aldım. Sonra efsanevi Star Drop'tan Dog çıktı. Sonra da bu karakterlerle 8000 kupaya ulaştım abi. İnanamıyorum ya. Evet arkadaşlar, yine şöyle Doug'la oynadım gördüğünüz gibi. Biraz Doug'la oynayak ya. Biraz rütbesi 10 falan olsun. Arkadaşlar bence siz de Leli eğer arkadaşlarımız siz, yani ben ne diyorum abim ya. Şey diyecektim arkadaşlar. Sizde Larry Lowry var mı diyecektim. Eğer bazı arkadaşlarımız hani o Larry Lowry ilk geldiğinde değiştirme tuşu vardı ya başka bir karakterle. İşte bence atıyorum hani Larry Lowry'ye değiştirebiliyoruz ya kredi yolunda. İşte bazı arkadaşlarımız değiştirmediyse ben de bence değiştirsin. Çünkü Larry Lowry bayağı güzel. Gel gel gel. 2 saat sonra mı vurmaya çalışıyorsun bana ya? Ay! Vurma lan bana. Terbiyesiz. Iı! Iı!
Gel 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 gel. Evet, dalgıda şöyle gördüğünüz gibi seviye 6 yaptık. Yani rütbe 6. Aa! Lan benim dalgamın da seviyesi 6'ymış. Abo zaten seviye 6 yapmıştım. Bu arada arkadaşlar benim Larry Lowry seviye 8, level 8 yani. Bütün upgrade'i ona harcadım. Kalan upgrade'le de Dalgı hele şükür seviye 6'ya çıkartabildim. Yani ben umarım seviye 4'te falan kalmaz diye kalmaz diye umdum. Kalmadı. Seviye 6'ya falan geldi. Öyle arkadaşlar. Öyle Lowry ile oynayacağım ya hadi. Arkadaşlar bu arada Jurassic World The Game videoları gelmişti böyle iki tane falan Ankara'da. Bu arada arkadaşlar ben Ankara'dan döndüm ha, haberiniz olsun. Ve arkadaşlar Ankara'da kar yağdı. İstanbul'da hala kar yağmadı ama Ankara'da ben kar gördüm yani karla oynadım arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Hatta size kar yağdığının da videosunu çekmiştim. Bayağı bir kar yağdı arkadaşlar bu arada Ankara'ya. O yüzden karla bayağı güzel oynadım ha. Ya penguen gel lan buraya. İyi abo ya. Hayır. Evet şöyle devam ediyoruz. Zaten devam ediyoruz. Devam. Bize Byron var ha. Ya abi ya portala girdi. Kaçıyor benden. Gel lan buraya Colette, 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 Colette. Kit de geldi ha bu arada arkadaşlar.
Woo! Oğlum! Colette dönerken geldi ve ben ona bombamı attım. Öldü. Yani aslında bombamdan hani Colette ultisini kullanınca bombamdan kaçmıştı ama bombam bir kere patlamıştı orada. İkinci patlamadan önce oraya geldi ve patladı sonra bomba. Çok güzeldi abi. Yani bomba yere inmişti ama Colette kaçmıştı. Sonra tam patlayacağı an Colette geldi ve öldü. Çok güzeldi oğlum. Ya senin makineni patlatırım ha Bonnie. Bu arada Bonnie'nin bende şeyi var. Pony skin'i var. İsimler çok benzemiyor mu? Pony Bonnie, Pony Bonnie, Pony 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 Bonnie. Arkadaşlar 10.000 kupaya bayağı az kaldı. 9000 kupaya ulaşınca bayağı iyi, çok az kalıyor. Bakın 9900'de de 920 kredi veriyor. Ve 10.000 yerde 10.000 kupada efsanevi Star Drop veriyor arkadaşlar. O yüzden az kaldı yani. 8000'e ulaştıysanız, geçtiyseniz az kalmıştır bu arada. Haberiniz olsun. Larry Lowry'nin şu skin'i güzel ya, kumandaları. Larry Lowry kumandaları. Kumandalar bu. Olsun kumanda. Kemendi. Bu arada Larry Lowry Star Park'ta çalışıyor. Star Park güvenlik görevlileri. Lan oğlum Star Park güvenlik görevlileri değil. Star Park'a girmek için biletler lazım. Star Park bilet satıcıları yani, öyle söyleyeyim, bilet. Bilet için çalışıyorlar. Ki şu an kapışıyorlar. <laughs> The Story of Larry Lowry. Larry and Lowry. Ya ben abi 3'e 1 nasıl yapabilirim? Belki yapabilirdim ama yapamadım. Canım azdı. Oha ya Mandy nasıl vurdun öyle ya? Ya yama yama yama. Woo! Ya abi kupamız gitti ya. Kupamız gitti abi ya. Aman iki kupa gitti, bir şey olmaz. Bir şey olur, kupa gitmesin. Devam edelim. O bir 12 dakika olmuş video. Evet, Crow var karşı takımda ve bizde de Spike var tabii ki de.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımız 34 abone oldu. Çok teşekkür ederim. 40 aboneye çok az kaldık arkadaşlar. Ha gayret. Arkadaşlarımız. Güzel arkadaşlar. Yani bu videoyu yani şu an kanalıma abone olup like atmadıysanız hemen aşağı gidip kanalıma abone olup like atabilir misiniz? Lütfen. Eğer yaptıysanız teşekkür ederim. Yapmadıysanız lütfen hemen şimdi yapın. Bence yapmışsınızdır ya. Siz iyi insanlarsınız ve kanalımı geliştiren de sizlersiniz. O yüzden size güveniyorum. Merak etmeyin. Sadece bazen unutmuş musunuz acaba diye söylüyorum. O yüzden söylüyorum. Yoksa siz bence çoktan kanalımıza abone olup like atmışsınızdır yani arkadaşlar. Lütfen. Acaba başka etkinlik mi yapsam ya? Ama knockout'a da alıştım ben ya. Trollland oynayalım ya. Kupamız gitmiyor zaten. Normal bir etkinlik. Kamera düştü. Lan! Ya hayır, daha yeni girdim. Oğlum! Ya Allah! Ben bu işi böyle bırakmam arkadaşlar. Tekrar oynuyoruz Trollland'de. Çünkü arkadaşlar ben bir moda girdim mi Brawl Stars'ta, bir etkinliğe girdim mi onu bırakmam. Ya bir tane Lely Lowry varmış ya. Bir tane daha Lely Lowry varmış. Olması güzel olurdu ama. Chester topçu değildir umarım diye düşünüyorum. Değilmiş. Ateş edemedi çünkü. Dünyanın en iyi saldırma tekniği. Ya bir tane güç verin abi bana. Güç verin lan. Lan sen orada mısın? 2 saat görmedim ya. Gel gel Lely Lovely. Gelemez ki. Gel gel gel.
Gelen yok mu abim ya? Gel gel gel. Ya abim beni... Oo, günaydın. 2 saat burada bekliyorum. Hala ateş edemedim ya. Ya aman zıpla derdim. Ki zıplamamışım. Ya çok easy ya. Lan! Hayır! Ya abi ya. Hayır ya. Yani ultisi doluymuş terbiyesizin ya. Aga be, ikinci olduk. Ya tam da ikizimi spawn etmiştim ya. Neyse bir daha yapalım, trollendi. 16 dakika olmuş. Güzel. Aa El Primo gel bakayım seni yumrukçu eleman. Hiç yıkalmadım ben bu arada. Almak da biraz riskli. Çünkü şurayı kırsam ya. Yana geçeceğim. Ya Miko rahat geçer abi ya. O enerjiyi alamayacaksın. Çünkü ben buradayım. Hayır. Nasıl alabilirsin? Topçu geride durmalıdır. Griff Bey, şimdi işiniz bitti. Şimdi işiniz bitti. Ya hayır. Hayır, bir tane daha koyabilir miyim? <gasps> Bruh. Hey. Yiyorsa gel lan. Yiyorsa gel. Gelemiyor mu? Korktun mu? Ah. Ya bu böyle mi sürecek? Abi tek attı ya. Neyse bir daha yapak hadi. Trolland güzeldi.
Acaba biz Brawl Stars'ta bir sonraki karakter ne olacak Brawl Stars'ta? Bu arada yeni ay şeyinde bir sürü şey geliyor bu arada, haberiniz olsun. Ve arkadaşlar yeni ay etkinliğinde yeni ay hani yeni ay diye hediyeler veriyorlar ya arkadaşlar. İşte arkadaşlar ben çok iyi çünkü efsanevi Star Drop da veriyorlar. Öldürme! Selamünaleyküm. Allah. Go! Oh! Bunu nasıl yapabilirsiniz? Aa, dördüncü sıra oldum. 1000 kredi XP geldi. 1000 XP geldi. Arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Süper Ender. 200 200 XP arttırıcı ve elmas. Elmas, elmas, mis gibi elmas. Görevlere bakalım. Ya Leyle Lowry ile bir görev yok mu ya? Ya bak burada bir sürü görev yapmışım ama Brawl Pass istiyor ya. 3 savaş kazan, savaş topu veya çift hesaplaşma. Tamam ya, hadi çift hesaplaşma yapak. Modda olmuyor çünkü zaten o mod tek hesaplaşma ve etkinlik. Normal mod olmalı. Aa, ben şunu alacağım. Onu ben alabilir miyim ya? Terbiyesiz. Kurabiye fırlatan Pearl. Nimet ya o ne fırlatıyor, neyse neyse. Şaka. Gel gel gel. Hayırdır lan sana? Ay. Fake atarım ki lan ben sana. Lan hayır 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 hayır. Oğlum Lele Lowry çok iyi la. Bu El Primo da iyi oynuyor ha bizim yanımızdaki. Spike sen gelsene bir. Ya gel gel. <gasps> Allah bismillah.
Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. İkizimi doğurdum. İkizimi spawn ettim. O zaten öldü. Olmadı ya. Kızıyorlar birbirlerine. <sighs> Neyse arkadaşlar. Brawl Stars oynuyoruz 11'in videosu da bugün de bitmiş oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Zoom.